Birlikte İç, içinden farklı bul oynuyoruz. Bir sürü böyle bölümlerimiz var. Hemen ilkinden başlayalım. İlk hangisi olsun? Bundan başlayalım. Vahşi kedi nerede? Vahşi kediyi bulan yorumlara yazsın. on saniyeniz var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Vahşi kediyi bulanlar yorumlara yazsın. Ama bu arada gece oluyor. Ben sadece gündüz yapalım. Tamam. Sadece gündüz, gündüz yaptım. İskelet at hangisi? İçlerinde bir iskelet at var ama bulması çok zor. on saniyeniz var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bulanlar buldu. Arkadaşlar bulamayan, bulamayanlar için videonun sonunda bir kez daha bir kez daha devam edeceğim, merak etmeyin. Köylü nerede? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bulanlar yorumlara yazsınlar. Bu arada like atmayı da unutmayın. Ha, bundan mı devam etsem ya? Tamam mıydı? Ha, neyse bundan devam edelim. Kurt hangisi evcil? Ben arada elinde biliyorsunuz kemik var. Birisini evcilleştirdim. Hangisini evcilleştirdim? Say sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Arkadaşlar bu çok zor olduğu için size bir saniye daha veriyorum. bir. Bulamadım. Bulanlar yazsın. Bu köylünün burada ne işi var? Buradan hemen bir elmas kılıç alayım. Nedir akıl? Öldüreyim. Gel buraya. Kaçma köylü. Vurabildim mi ki? Vuramadım. Oha, tek attı. Neden kılıcı köylüye tek atıyormuş. Bunu da öğretmiş oldum size. Haydi. Şimdi kedilerden tekrar başlıyoruz. Vahşi kedi nerede? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bunu bulmuşsunuz diye tahmin ettik ki tahmin ediyorum. O yüzden bu son gösterim gösterim olduğum için kapatıyorum. Allah yanlış yere açtım.
Arkadaşlar isteyenler videoyu geri alıp tekrar bakabilirler ve yorumlara yazabilirler. İskelet at nerede? Bunu bulmanız imkansız neredeyse. Çünkü atla iç içe, atla iç içe girmiş, içlerinde bir yerde. Yani görünmüyor. O yüzden bu direkt eliyorum. Bunu bulmanız imkansız çünkü. İskelet at içlerine girdi çünkü. Direkt kapattım bunu. Saymadım. Köylü nerede? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Buldunuz diye tahmin ediyorum. Bulamayanlar, bulamayanlar için son bir fırsatım var. Arkadaşlar videoyu ge- geri sarıp izleyebilirsiniz. Videoyu geri sarıp arayabilirsiniz. Seçemeyiz. Evcil kurt hangisi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Yine bulamam. Bulamayanlar geriye sarabilir videoyu. Hemen burada kapatıyorum. Arkadaşlar şimdi ben hepsini öldürüyorum ve hepsini öldürüyorum ve hepsini öldürüyorum ve iskelet atları gö iç, içindeki şeyleri gösteriyorum. Göstermeye başlıyorum. Tak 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 tak. Bak iskelet at bunun içinde, gördünüz mü? İskelet at buradaydı. Hepsini böyle sırayla göstereceğim. Hı. Bu direkt zaten üzerinde. Gördünüz mü? Direkt üzerinde. Ya bunu göremeyen, görmeyen ne yani kö, kör de demek istemez. Şimdi de yemin ediyorum kör olma ihtimali var ha. Görün, görün. Haydi bakalım. Arkadaşlar size hemen gösteriyorum. Biraz öldüreyim çıkar. Bay çok kurt koymuşum ya. En zoru buydu çünkü. En zorunu bu yapmak istedim. Allah. Ben evcil öldürdüm vardı. Ben kurtardı öldürmüşüm. Şimdi bir de buna bakalım tekrar. Bu da görmüşsünüzdür diye tahmin ediyorum da. Yine de bakayım. Göremeyenler olabilir. Hı. Bakın. Bakın. Şurada filan. Hı, bakın burada. Köylü. Şurada bir öldüreyim de rahat görün. Şunları bir öldüreyim de rahat görün. Köylü. Oğlum burası kaçtı. Ben bunları bir öldüreyim hemen. Dara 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 dara. Dara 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 dara. Köylü gözüküyor mu? Yok. Tamam. Dara dara dara.
Ben az önce köylüyü mü öldürdüm? Neyse. Devam edelim. Dara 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 dara. Artık belli oluyordur. Bakın burada. Köylümüz. En güçlüydü. Bugünkü videomuzda bu kadar olsun arkadaşlar. Bu, bu videoların devamı gelmek istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ben sizin için devamlarını bulurum. Ve bu atın burada ne işi var? Gel buraya. Neyse devam ediyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Tavuklara dalıyorum. Ve bitiriyorum. Dararam. Allah.